Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Şöyle yakıcı takalım da kudursun adamlar.
Hoş bulduk hocam. <laughs> Sanki bir tık adamlar sana sıkınca sen daha çok sinirleniyormuşsun gibime geliyor da hayırlısı.
Dürbün kapanıyor anasını satayım, yarım saat açılmıyor.
Arka.
Watch out! Watch out!
Bir baydım. Ezik ama.
Çubuk kraker miydi oğlum? Adam 3 mermiye düşürdü.
Watch out!
Güzel.
Baydım onu. Bak. Oo, pembe yanmış.
Watch out!
Mermi mi?
Form up on me.
Sağlam avuk mu? Oğlum bu adamlar 2 saat ne yapıyor da gelmiyor, ben anlamıyorum.
Fight diyorlardı herhalde. Aha vallahi çalmışım kili. Aa. <laughs> Bir es attım adama sadece.
Bu nasıl sevinmek? Oyunun son günü var.
Son günü yarın.
Adamın ismi Durax bu arada.
Oha, yarın mı?
Yarın değil mi son günü ya? 11 diyor.
Abi saat 12 1 olunca şey oldu.
Bu gece de olabilir. Aa hala adam var. Mary Jane abicim sen çok mu konuşuyorsun sanki?
Evet abi ya.
Bir tık sanki bir Serdar abilik var sende sanki. Ha, beni bıraktınız yani burada öyle mi? Ya, takım ruhu ya maşallah. Az daha ölüyordum ya.
Abi var.
Adam mı var lan?
Var var. Duydum zaten.
Üf, çelik cephe. Aldı şey. Adamla çelik cephe düşüreceğim.
Bu nasıl adam lan? Bot bu. Bota bomba atar attırdın.
Geliyorum kardeşim.
Gel gel, boss'u bırak gel.
Rahat. Şey mi? Harabe mi? Şu işaretim mi?
Watch out!
Aynen. Gördüm adamları. Oha, 4 kişiler orada.
Koşuyorum. Ay ısırırım geliyorum dur.
Var.
Potu kim sıkıyor? <laughs> Bot gelme oğlum.
Biri baygın.
Ah Batur birinci, Tur Batur ikinci koşuyor.
Sağda harabeden bana yakıcı sıkan vardı ama.
Biraz daha görmem gelecek.
Watch out!
Batu canına baksana kanka.
Evet.
Joker gelecek. Yedin akını adamlar gözükmüyor ki
Watch
Abi canı bir
ya.
out!
ya.
Watch out!
Bir mermiye düşer valla.
Bu tarafa geç, bu tarafa geç.
Basıyor.
Bana doğru göster.
Yanında vurdum.
Öldü.
Helal.
İkinci takım geldi abi, gel gel gel.
Helal. Nereden geldi? Info seri.
Bilmiyorum abi, biri sıktı bu abi.
Abicim duymadığın şeyleri gördüm deme, ben sıkıyorum buradan.
Oo, üstüm MK.
Abi sen orada ne yapıyorsun ya? Bir de takımcı oynamıyorsun.
Burada dedim.
Oğlum bu mal adam
Üçünüz de buraya koştunuz.
Marked an enemy's death crate.
MK'ya bir tane parça bile takmamış lan. Şarjör yok, dipçik yok, namlu yok. Nasıl oynuyor bu adam böyle? Oy, iki çanta.
İşte oynayamıyor kanka, oynasaydı vururdu herhalde. Joker bayılmak istediği için bayıldı ya.
Öyle mi oldu?
Adamlara şekil şükül yapıyordum. Bir o şey ambar muhabbet var ya.
<laughs>
Zıplama vurma falan.
Adamlara şekil şükül yapıyordum ne lan.
İşte abi zıplayarak vurmak istedim de. Yüzden kaçtım.
Yürü gidelim, yeni maça geçelim.
Adamlara.
Meryem al kız şunları.
Yes yes.
Al bunu. Bunu da al.
Sesim geliyor mu? Türk müsünüz? What's your name bro?
Yakın doğmamız iyi oldu. Direkt üstten rakiplere bamgım bamgım dalacağız.
Bam güm nasıl alacağız acaba?
İzle şimdi. Nasıl dalıyoruz öğren. Ne haber lan at? At kafası.
Gıdık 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 gıdık. <laughs> Hayvanat bahçesi gibi hocam burası.
Joker'e bakalım. Büyükbaş hayvanlar cemiyeti mi lan bu?
Benimkine bak.
Arkaya bak bir de Batu.
Biri unicorn, biri at.
Abi, Joker abi öküz kafasını koy.
Ben bordo berliyim. Öküz kafası mı? <laughs>
Ben nereden bileyim, benim anam babam Türk değil. Bilmiyorum.
Ha?
Watch out!
Be.
Bravo hocam. Bir kişi girdi ama içeri.
Geliyorum hocam yardıma.
Aşağı atladı direkt ya eşek. Grozayla.
Aşağı nereye?
Ha, tünele.
Tünelde mi? Oğlum tünelde pussak daha çok kill alırdık.
<laughs>
Bunun devamı yok mu? Tek mi atladı Groza'yla aşağı?
Valla ben tek gördüm.
Direkt radyasyona gidecek herhalde bu fakir.
Şeker gel biz boss'u keselim kanka AVM'yle.
Son gün adamlar radyasyona gidiyor ya.
Az önce bir maç atmıştım. Çok güzel adam falan vurmuşum çantamda. Mı? Adam pusuyor lan. Pusuyor. Son gün lan.
Okay.
Okey. Bu kadar boş el mi olur ya? Nerede bunlar ya?
Burada gitmiş harbiden senin dediğin adam ya. Böyle bir toksiklik olamaz.
Gidip vuracağım şimdi, olmayacak.
Son günde de ne yapacaksın abi ya?
<laughs> Harbiden gitmiş bir de şu an şey kesecek.
Neyse lootlasın bari, vurmayalım.
Buraya ne? Aa şeyden adamlar geliyor.
Watch out! Watch out!
Bunlar geliyor. Köprüden.
Güzel.
Taşta yatıyor.
Watch out!
Siz onları oradan darlayın. Biz arkaya.
Batu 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 aşağı in.
Şu Joker bir tık canını sıklar kardeşim senin. <laughs> Kaskını taksana oğlum, kaskını taksana oğlum, kaskını takma oğlum.
Ha, kaskı unuttum ya. O yüzden tek yedim ben de diyeyim ya. Bu kadar düştüm çabuk.
Headshot yedi o adam.
De nerede?
Aa bayıldı. Tek yedi lan adam. Oyna oyna.
Aa baygın.
Watch out!
He bir tane yedirdim ona.
Buradaki de benden bir yedi.
Baygına.
Arkadaşı koşuyor.
Ona havada vurdum.
Ölür ki.
O onak yemiştir büyük ihtimal eğer vurduysa ateş at orada.
Watch out!
Yerde adam var. Groza'yla
Aa Onur geldi.
Su vurdum sonuncuyu galiba.
Onak yemiş hocam o zaman. İkili gelmiş. Bitmemiş bak.
Meryem çaldın mı lan onu?
zaten tuttu. Adamın nerede olduğunu anlayana kadar sen vur.
Vay be. Sadece abim ile bir takım erittik hocam.
Yok, diğer adam öldürmüş bunu.
Marked a location.
Abi şurada bitiriyorum seninkini. Nereye işaret ettim lan ben? Oho lan bir düz yürü. Ay.
Ben niye göremiyorum? Hah gördüm. Bitirdim.
Maşallah.
Orada bir kişi daha vardı.
Biz de göremiyoruz hocam.
Alacak şeyi, loot'unu alacak. Çakal.
Tam yok dedin motokat.
Ah.
Şey Joker'im. Aha tepe. Ne sıktım be kardeşim.
Nereden sıktı lan o?
Yukarıdan.
Yukarıdan sıktığının ben de farkındayım.
Görünmüyor.
Sen farkında değilsin. Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Kardeşim göstermiyor. <laughs> Kardeş adamlar göstermiyor kardeş.
Sen mi farkındasın yani sadece yani? Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Ses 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 bir saniye Batu. Atlar geliyor.
Ha, ha.
Çıkar kafanı.
Tıgıdık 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 geliyoruz hocam.
Oğlum at sesi kimden geliyor lan?
<laughs> Tıgıdık tıgıdık geliyoruz kanka, çıkardım kafayı.
<laughs>
Geliyorum, geliyorum.
Lan!
Aha aha.
Tamam, görüşünden çıktım adamın.
Prefire atıyorum. Yapmasın diye, finish vermesin diye.
Kayada kayada. Yok yok veremez, görüşünden çıktım. Meryem gel. Bu kayaya gel, görmüyor burada.
Bir tane
<laughs> Ya.
I got supplies. I got supplies.
Oo çelik yelek. Severiz.
Şimdi üçüncü olayım.
I got supplies.
Ya kardeşim şurada iki atçılık yaptık. Dur lan gitti çarptı kas.
Kaskım.
Zararlı çıktı ne?
Ya kardeşim bir çelik yelek düşürdük onunla büyütüldük.
Ben kasksız kaldım.
Kardeşim sen de öyle kal, boş ver. Biz dıgıdık dıgıdık çetesinin dıgıdık dıgıdık şeyleriyiz.
Kaskımı ve ama sizin kaskınız sizde, benim kaskım sizde. Yılan kafası olaydı tam olarak ben giyerdim onu.
bizimki at yılanı.
At yılanı yeni hayvan sanır.
At yılanı, sikeyim inananı.
Abi,
Namık Kemal.
I'm getting shot! Enemy down!
Videonun başlığı belli oldu. At takımı ile oynadım veya büyükbaş hayvan takımı ile oynadım.
<laughs> Al işte.
abi benimki pembiş.
Çılgın Atlar diye bir başlık atabilirsin bu arada yani. Niye bizi böyle şey yapıyorsun?
Çılgın atlarım.
Abi biz yeni nesil atlarıyız.
Sen daha at olamamışsın kardeşim. Sen daha unicorn'sun bir kere.
Pembeyim.
Sen konuşmaya hakkın yok.
Sen daha Tyson.
Evet.
Sen daha Tyson.
Ben at olmayı sevmiyorum. Unicorn daha.
Sen daha Tyson. Mike Tyson. Bu espriden sonra buz gibi oldu etraf.
Neye benziyor?
Ben camdan atlayacaktım. Sonra dedim vazgeçeyim.
Sen camdan atlayacaktın.
Form up on me.
Sonra dedin atlar camdan mı atlar?
Marked an enemy's death crate.
<laughs>
Benim kaskım zaten yok oldu. Bilmiyorum kim aldıysa artık.
Gel kız al adamın kaskını.
Bir abi. Aha, aha, aha. Aha, kask bir seviye.
Al.
I got supplies.
Buldum bir seviye. <laughs> Bir seviye bulmuştum, ne güzel.
AVM ile bakan bir at.
Abi o at değil ki ya. Vallahi öküz.
Atı belgesel çekelim mi kanka?
Hayvan belgeseli.
<laughs> Kısa film çekelim mi şurada? <laughs> Aynen aynen. Sen otur burada yorumla.
Watch out!
Scuba aç işte. Hayvanlar işte parkta işte şöyle şöyle bir şeyler salla amına koyayım.
Tamam.
Ben burada izlerim.
Tamam hadi çekin.
Hani şey yapıyorlar ya TikTok'ta şey yapıyor ya hani dur dur tam seslendir de hani TikTok'ta şey geliyor ya işte beni vuran adamla denk gelmişizdir şöyle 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 yapıyorlar ya
Çekin çekin hadi. Tamam hadi seslendireceğim ben hadi. Tamam.
Aa,
bizimkiler. <laughs> Biz de Joker'le ikimiz böyle
Ya dur dur onu boş ver.
öküzün.
böyle böyle yapalım.
Abi öküzün gözleri mavi.
Gel gel Joker gel.
Çok güzel bir ayrıntı.
Sen kapıyı kapat ben kapıyı çalacağım kardeşim. <laughs> Ha tamam. Sen beni zoomla
Çekil kız önümden.
At atın komşusudur.
kardeşim.
Zoomladım. Atlar çok tehlikeli hayvanlardır ve tehlikelilerdir. Nasıl oldu mu TikTok videosu?
Hızlı kelime.
<laughs>
Atlar çok tehlikeli hayvanlardır ve atlardır.
Mükemmel bir kelime.
Tamam. 3, 2, 1. Atlar çok tehlikeli hayvanlardır ve tehlikelilerdir. <laughs> Oldu.
Tövbe ne oluyor lan orada?
Tam TikTok videosu.
Ay, ay.
TikTok'a atacağım burayı.
Gel aşağı gidelim.
<laughs> Aşağı inme, aşağı inme. Radyasyon lootlayan adamın parası yoktur. Çıksın o.
Ne kadar da iyi niyetli bir adam ya maşallah.
Keşfete düşmek için illa bot mu vurmamız lazım?
Tünelde beni kepleyerek vuran adamla globalde denk gelmişizdir.
Aha.
Dın dın dın. <laughs>
Bir TikTok videosu daha çıkardım bot vurarken.
Kete bakalım. Ay vursam.
Keşfete düşmemiz için illa bot mu vurmamız lazım? Üçüncü TikTok videosu çıktı.
Aynen öyle. Hayda.
Yürü gidelim çıkışa ya. Batu gel.
Ha, çok güzel bir sorun var.
Hocam göz vuracaktım. Tam gözü ayarladım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.